Tarım Bakanlığı'nın sadece 21 ilde uyguladığı hibe tohum desteği Kütahya'da çiftçileri mağdur etti. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Milletvekili Doktor Ali Fazıl Kasap, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın 6 Nisan 2020 tarihi itibariyle 21 ildeki çiftçilere ekimi yapılacak olan buğday, arpa, kuru fasulye, mercimek, mısır, ayçiçeği ve çeltik gibi ürünlerin tohumunun %75'ini hibe ettiğini, ancak tarımla uğraşan Kütahya'da dahil olmak üzere çok sayıda ilin bu destekten yararlandırılmaması yüzünden çiftçilerin mağdur edildiğini söyledi. 21 ilde uygulanan hibe tohum desteğinden tarımsal üretimin en çok yapıldığı diğer illerin ve Kütahya'nın da yararlanması için 8 Nisan 2020 tarihinde Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin yanıtlaması istemiyle Meclis Başkanlığı'na yazılı soru önergesi verdiğini hatırlatan Kasap, 20 gün geçmesine rağmen soru önergemize hala cevap alabilmiş değiliz dedi. Yalnızca 21 ilde verilen hibe tohum desteğinin diğer illeri de kapsayacak şekilde acilen genişletilmesi gerektiğini belirten Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Milletvekili Doktor Ali Fazıl Kasap, Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Covid-19 salgınından dolayı çiftçilerin üretimlerinin aksamaması ve ekilebilir arazilerinin üretime katılması gerektiğini söylüyor. Ama bu ürünleri eken ve ekilebilir alanı boş olan Kütahya gibi pek çok ilimiz bu projeden yararlandırılmıyor. Böyle bir dönemde tohum desteğinden tüm çiftçilerimizin yararlanması yerine Tarım Bakanlığı'nın böyle bir tasarrufta bulunması kabul edilemez. Covid-19 salgınından ve ekonomik kriz ortamından dolayı zaten zor durumda olan ve borçlarından dolayı adım atamaz hale getirilen çiftçilere uygulanan bu haksız ve eşitsiz durum bir an önce giderilmeli ve çiftçilerimize hibe tohum desteği yanında mazot, gübre, ilaç, yem, sulama suyu ve elektrik gibi tüm girdilerde maliyetleri düşürecek desteklerde sunulmalıdır dedi.